Pardon. Vekilimi hazır en arkasına ekleyip adını yazın.
Serdar. Başkan altın. Efendim. Buradayız Sayın Başkanım. Başkanım.
İstanbul'da Sayın İmamoğlu ailesini ziyaret ettikten sonra basına bir açıklama yapmıştım ve yaşananlardan son derece üzüntü duyduğumu ifade etmiştim. Gerçekten de demokrasinin olmadığı, baskı rejiminin olduğu bir ülkede yaşamak bizim için çok zor. Ama Cumhuriyet Halk Partilerin bir görevi var. Bu ülkede Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandırmak gibi bir görevi var. Biz demokrasi mücadelesini her yerde, her ortamda ve bedeli ne olursa olsun vermek zorundayız. CHP'nin tarihsel bir sorumluluğu var. Bu tarihsel sorumluluğun gereğini yapacağız. Asla ve asla yılmak yok, dönmek yok. Demokrasi için her türlü mücadeleyi sonuna kadar, yaşımız ne olursa olsun, boyumuz ne olursa olsun, düşüncemiz ne olursa olsun, her türlü düşünceye kapıyı aralayan sihirli anahtar demokrasidir. Demokrasi sadece benim için değil, sadece CHP'liler için değil. Demokrasi bu ülkede yaşayan herkes için geçerli, sihirli bir kavramdır. Demokrasiyi yaşatmak, demokrasiyi derinleştirmek, demokrasiyi güçlendirmek hepimizin görevidir. Devasa bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir kişinin iki dudağına teslim edilemez. Bunu herkesin çok iyi bilmesini isterim. Demokrasi mücadelesi kutsal bir mücadeledir ve bu mücadeleyi vermek de hepimizin görevidir. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sağ olun. Sağ olun.